Ver be, el alem ne derse desin. Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet sevgili izleyenler, hepiniz hoş geldiniz programımıza. Çok sevgili konuğum, alkışlarla. Hoş geldin. Buyur, otur.
Hoş bulduk Demet Hanım.
Çok sevgili konuğum, seni bugün acılarını paylaşarak azaltmak için, belki de acılarına merhem, yaralarına merhem olabilmek, bir nebze içine su serpebilmek için ağırlıyoruz. Peki sana bu acıları yaşatan neydi?
Evet. Öncelikle tüm Türkiye'ye sesleniyorum.
Türkülere mi sesleniyorsun?
Önce türkülere, sonra Türklere.
<laughs> Evet, dinliyoruz. Anlat.
Şimdi ben ismimi vermek istemiyorum.
Şimdi diğer stüdyoda bulunan arkadaşım Sedat'a bağlanıyorum. Sedat.
Alo, alo, alo Demet Hanım.
Merhaba Sedat.
Merhabalar Demet Hanım.
Bize ne haber vereceksin? Yanında şu an kim var?
Şu anda yanınızdaki beyefendiye göre çok sürpriz bir telefon görüşmesiyle karşılaştıracağım onu. Karılarından birisi.
Karılarından birisi.
Evet.
Hangisi?
Evet, alkışlarla, alkışlarla. Hangisi acaba?
Dördüncü mü Demet Hanım? Dördüncü mü arıyor?
Onu da sen karar ver.
İkinci mi, birinci mi artık şey.
Sürpriz. Evet.
Buyurun.
Bağlıyorum Demet Hanım.
Bağlayın efendim.
Buyurun hanımefendi.
Alo.
Alo? Alo, alo.
Merhaba Sayın H'nin karısı. Duyuyor musun beni?
Merhaba Demet Hanım, nasılsınız?
İyiyiz efendim. Neden kaçtınız?
Demet Hanım, Halit Allah belanı vermesin Halit.
Ya, yalan konuşma burada.
İsim vermeyin.
Burada yalan konuşma. İsim verme.
<laughs> Ama
Kadın
Halit gözün çıksın
lütfen.
isim verme diyor, küfür etme.
Halit, bizi rezil ettin Halit.
Küfür etme.
Küfür etmeyin. Küfür etme, küfür etmeyin.
Oğlum bak Halit.
Küfür etme burada.
Halit seni Allah... Bak Demet Hanım çok özür
70
Sen bu adamı
dilerim.
milyon insan
Size...
bir dakika, bir dakika, bir dakika lütfen ikili karşılıklı diyaloğa geçmeyelim.
izliyor, küfür etme. Kadın küfür etme diyor burada.
Sen bu
1,5 saattir anlatıyor.
adamı neden terk ettin kadın? Anlat.
Demet Hanım, bu herifin bir kere kumarı var. Bu herifin bir kere
Aa!
Yalan, kumar değil.
alkolü var. Tabii tabii efendim.
Kumar değil Demet Hanım. Okey
Sen sus Halit.
Aa!
oynuyoruz.
Allah belanı versin Halit.
Okey.
Sus Halit.
Yalan. Küfür etme.
Okey oynuyor diye mi terk ettin bu adamı?
O ki oynamıyor efendim. Yalan söylüyor. Bir kere kendisi belli oluyor.
Yalan, okey oynuyoruz. Çay ısmarlıyoruz arkadaşlarımızla.
Halit sen sus Halit. Halit ben Demet Hanım'la muhatabım Halit.
Senle
Halit
İsim verme.
muhatap.
Demet deme.
gözün çıkmıyor Halit.
Demet demeyelim efendim, isim vermeyin lütfen. Buyurun.
İsim verme burada. Kadın küfür etme diyor.
O oynaştığın karılara say Halit.
Evet. <gasps> Bir de aldattı mı sizi?
Hem de nasıl, bir değil, iki değil, üç değil.
Yalan. Aldatma yok. Aldatma yok Demet Hanım. Aldatma yok.
Çapkın mısınız Sayın H?
Beni kapının önüne koydu.
Yatakta basıldım ama aldatma değil. Yani üstüme portakal suyu dökülmüştü biliyorsunuz manavcı olduğum için. Öyle bir şeyle bir basıldık ama aldatma yok.
Hem de iki tane karpuz kucağında
Yazıklar olsun.
Tentene değmedi yani.
bastım.
Kondom kullanıyorum. Tentene değmiyor.
Yuh şeklinde şu anda seyircilerden farkındaysanız tepki aldınız. Evet.
Siktirmesin onlar. Ay çok pardon Demet Hanım.
<laughs> Yalnız küfür etmeyin.
Çok pardon, küfür etmiyorum. Çok pardon.
Aa, yeter be.
Bipleyeceğim.
Lütfen.
Ben kendimi bipleyeceğim.
Tamam.
Çok özür dilerim.
Hattan ayrılmayın, size tekrar döneceğiz. Birinci hanımefendi karısı. Şimdi Halit Bey, sen bu kadını aldatıyorsun. Sen bu kadının üstüne gül kokluyorsun.
Yok, yalan.
Sen bu kadının rızkını kumarda falan yiyorsun.
Kabul etmiyorum. Demet abla. Demet abla. Demet abla. Demet abla konuşabilir miyim?
Efendim konuş konuş.
Tamam.
Aa.
Şimdi bu kadın yalancı. Bu kadına bir ne verdiysem haramı zıkkım olsun. Bu kadın dedi ki Halit de, pardon isim verdim. Halit değilim ben, H'yim. Dedi ki kocam kocam dedi, ben sana ekmek alayım dedi.
Şu anda yönetmenim beni uyarıyor. Hattımızda Sedat var. Sedat.
Alo, alo, alo.
Ha, Sedat.
Alo, pardon Demet Hanım.
Ankara stüdyomuzdan.
Bağlantılar çok yoğun da.
Evet, Türkiye'deki evet.
Çok karısı var bu adamın.
<laughs>
Yalan çok yok. 8. de bıraktım, yalan.
Bir dakika. Şu an yanında hangi karısı var?
Şu anda yanımda ikinci karısı var Demet Hanım.
Sedat. İkinci karısına bağlayalım.
İki. Evet, iki numaralı.
Hangisiydi o?
Bağlayalım Sedat.
Tabii hemen bağlıyorum. Onu da sen tahmin et. Halit.
Ben karıştırıyorum, hepsi aynı anda olduğu için bana
Yani
Halit, ikili diyaloğa girme.
göre hepsi ikinci. Sedat Bey.
Hayır Halit, ikili diyalog
tabii tabii tabii.
Halit Bey küfür etmeyin burada.
istemiyoruz.
Halit Bey.
Tabii. Tabii hemen bağlıyorum Demet Hanım.
Birbirinizi siktirtmeyin bana Halit Bey. Çok pardon.
Küfür etmeyin lütfen.
Alo.
Hemen bağ.
Alo hanımefendi, merhabalar. Nasılsınız?
Merhabalar. Çok iyiyim, çok iyiyim. Yılların veremediği iyiliği şu an yanımdaki adamdan alıyorum Demet Hanım.
Ben ne veremedim sana yalancı.
Sedat. Sedat. Sedat ne yapıyorsun?
Sedat Bey sizden mi Demet Hanım ne yapıyor benim karıma?
Allah kahretmesin. Şimdi hanımefendi, siz bu adamı neden terk ettiniz konumuza gelirsek?
Ben bu adamı neden terk ettim? Bu adam bir kere yalancı Demet Hanım.
Yalan.
Sürekli tesisat parke döşemeye gideceğim deyip kadınlarla fingirdeşiyormuş.
Kabul etmiyorum. Yalan. Ben döşüyorum dediysem döşedim.
Aa, manav değil bir şey.
3 kere döşemeye gittim. Hepsinde de döşedim.
Siz manav değil misiniz Halit Bey? Ne yalanlarınız çıktı ortaya vallahi yuh diye gerçekten inledi şu anda süt.
Elimden her iş geliyor Demet abla. Buradan da devlet büyüklerimize sesleniyorum. İş için.
Tamam, ikili diyaloğa girmeyelim. İkili diyaloğa girmeyelim. Peki hanımefendi, Birine mi kaçtınız siz bu adamın elinden? Nedir yani?
Ben evet, bu adam kadınların evine gidip perde takmalarına yardım ediyormuş ama gidip perdeyi değil kadınlara takıyormuş Demet Hanım.
Yalan. Yardım etmedim, yalan.
Aa, yuhlar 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 yuhlar.
Perde diye çıkartıyordum, altlarına bakıyordum, yalan. Kabul etmiyorum böyle bir iddiayı.
Peki şimdi telefon hattımızdan ayrılmayın hanımefendi. Efendim şimdi Halit Bey'in yakın arkadaşlarından ismini vermek istemeyen bir konuğumuz geliyor. Buyurun efendim.
Şinasi'cim hoş geldin.
Sağ olun, sağ olun.
Buyurun Şinasi Bey, oturun. Evet, ikili diyaloğa girmiyoruz Halit Bey. Şinasi Bey, Sayın Ş.
Evet, evet buyurun.
Efendim Sayın H'nin evlilikleri, siz şahit oldunuz. Neler yaşandı?
Ben oldum. İkisine de oldum. Ya şimdi Demet Hanım kusura bakmayın. Ya bu evleniyor, evleniyor,
Evet.
Küfür etme, küfür etme.
evleniyor.
Kadın küfür etme diyor burada.
Evet.
Sansürü var.
Birini siktiğim, küfür etme burada.
Ay çok pardon.
Sansürü var.
Ama hayır.
Halit sansürü var. Bak sen senin burada şimdi ortalıkta beni sinirlendirme.
İsim verme, isim verme. Ben veriyor muyum Şinasi diye senin ismini? İsim verme.
Şimdi bu adam
70 milyon izliyor burada.
Evet.
evleniyor, evleniyor.
Evet, evleniyor.
Evlendikten sonra mucizevi bir şekilde karılar bir hafta sonra ortadan kayboluyor.
Aa, yuh şeklinde görüyorsunuz.
Tabii.
Stüdyo inledi. Evet, sonra?
Şimdi ne yapıyor? Aldatıyor mu? Yani işte okey beraber oynuyoruz.
Aldatma yok, yalan.
Yalan yok şimdi. Heyle okey beraber oynuyoruz.
Kumar değil, deme, kumar deme.
Ama karşılıklı yani çay olayı şimdi ama arka planda başka bir olay mı var? Bir yetersizlik durumu söz konusu. Mi kalkmıyor? Yani bu tarz durumları hiç bilmiyoruz. Ama kızlar
Aa!
Ben sahip ediyorsun. 3 kere sadece sana çaktım. Burada yalan konuşma, açıkla onu.
evlendikten sonra kadınlar bir şekilde ortadan kayboluyor. Bir daha ne ulaşılabiliyor ne aranıyor sonra yüzüne bakalar olmuyor. Yani dönüp yüzüne bakmıyorlar H'nin. Her şey evlenene kadar mı büyü mü acaba parası için mi diyeceğim, parası da yok.
Da
H diyorum.
Param yok.
diğer bir arkadaşı olan konuğumuz, ismini vermek istemeyen Cemal Bey geliyor. Buyurun.
Cemal Bey gelsin, Cemal Bey.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar Cemal Bey.
Buyurun oturun.
Benim ismim kayıtları yanlış geçmiş yalnız o olarak geçecekti ama.
O şey evet.
Sevgili Oçe, Sayın
Oçe.
Evet.
H ile ilgili, evlilikleriyle ilgili nelere şahit oldunuz? Anlatır mısınız bize?
Biz ilk başlarda arkadaşlarla bu işi gelir amaçlı yaptığını düşünüyorduk. Takıları, paraları. Yani bir sezonda 3 kere 4 kere evleniyordu.
Aa!
İtiraf ediyorum, çaldı. İkinci karım takılarımı çaldı.
Evet, hemen ikinci karıya bağlanıyoruz.
Çalar.
Çaldı.
İkinci karısı
İkinci karı.
Efendim?
hattımızda. Evet, iddialara ne cevap veriyorsunuz sayın ikinci karı?
Hiçbir şekilde hepsini benim kendi kadın tarafındaki akrabalarım taktı. Ben buna yedirir miyim onları?
Demet abla.
Yedirmem.
Kamera var. Ben özellikle çektirdim tüyünte.
Kamera hepsi benim takılarım. Hepsi sülalem taktı. Babam taktı, anam taktı, anneannem taktı, babaannem taktı, teyzem taktı, halam taktı.
Evet, şu anda gördüğünüz düğün kayıtları gerçektir tamamen. Şu an ekranda görmüyorsunuz bizi. Düğün kayıtlarını görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Hepsini benim anam taktı. 3 burma bilezik taktı.
Demet Hanım.
Hepsini yedi bu kadın.
Evet. İkili diyaloğa girmeyelim. H, Sayın H.
Ben diyalog sevmiyorum. Sevmiyorum.
Evet.
Demet Hanım, ben bununla evlenirken düğün günü annesi beni alnımdan öptü.
Evet.
Ben buna takmam, bu adamdan kurtuluyorum. Bana taktılar hepsini.
Şimdi Sayın Ş.
Diyalog yok. Sevmiyorum.
Evet. Buyurun.
Şu an ekranda gördüğünüz Sayın H'nin yaşlandırılmış hali.
Bakıyorum.
Doğru muyum? Evet seyirciler, siz de görüyorsunuz Sayın H'nin yaşlandırılmış halini.
Evet. Evet. Yaşlanınca evet böyle o. Aynen. Meymenetsiz zaten şu anda da.
Tam olarak böyle olacak değil mi?
Yaşlanınca da böyle olacak.
Peki sizce bu adam iki kere terk edilmeyi hak etti mi?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu adam ilk kere terk edilmeyi hak etti mi bilmiyorum. Ama mesela kızlara sormak lazım. Neden terk etmişler? Neden terk etmişler? Kumar oynuyorsa oynuyor. Bakmamış mı? Kapalı bir başına sokacak bir yuvan vermemiş. Ne olmuş? Niye terk etmiş? Bir sormak lazım.
Buradan 70 milyon açıklıyorum.
Verdim 6 katlı.
Ben böyle de iyi bir insanım. Buradan beni terk eden 3. karıma, yenisi olacak 4. karıma sesleniyorum. Ben de böyle bir insanım. Demet Hanım konuşamayacağım.
Tamam, tamam, hey, tamam. Duygular sel oldu şu anda stüdyomuzda.
Senin kısaltma gidiyor Oçe. Ne oluyor?
Tabii, tabii. Sayın Oçe, sen
Ben başka bir açıklama yapmak istiyorum.
tabii dinliyoruz.
Neyse aklıma geldi. Oradan buraya gelirken ben otobüste biraz yükseldim.
Aa,
Nasıl?
Evet. Böyle giderken yükseldim. Havada kaldım. Şahitlerim de var.
Öyle şey olur mu ya
Kaldı. Doğru.
öyle mi?
beyefendi?
Kaldı kaldı kaldı.
Evet.
Doğru. Orospu çocuk kalıyor.
Beyefendi öyle şey olur mu ya?
Doğru.
Nasıl ya?
Sayın Şey, ne diyorsunuz bu duruma?
Şimdi de geliyor bana mesela.
Nasıl geliyor?
Bakın şimdi mesela yükseleceğim birazdan.
Allah Allah.
Ah.
Allah!
Bunu alın. Demet abla bunu alın. Bu gerizekalıyı alın.
Bunu alın. Evet, bunu alın.
Bunu
Bu ünlü olmak
Alalım.
alın, alın programdan bir
için gelmiş.
Alalım.
Bu ünlü olmak için gelmiş.
Alalım.
Lanet olsun. Pislik herif.
Evet.
VTR girelim.
Yazıklar olsun.
Announcing the grand opening of the Diamond Casino and Resort. Play around. Escape the ordinary. An exclusive luxury adult playground with limitless indulgences. Binge and give in to temptation in our VIP casino. Play table games, slot machines, bet on horses.
Lonely Stepbrother takes the race.
Spin the lucky wheel to win prizes or a new luxury car. Depraved nightlife, world-class luxury shopping. Or relax on the roof terrace and swing by the hot tubs and infinity pool.
Hoş geldiniz. Müzik ver.
Boş ver be, el alem ne derse desin.
Tanışıyor muyuz?
Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, şimdi stüdyo konuklarımız yanımızda gördüğünüz gibi. Kendileri ile şimdi kısaca konuşacağız. Efendim, Sayın H'nin iki evliliği olmuş ve bu iki evlilikte de terk edilmiş. Sayın H neden terk edildi ve eşleriyle tekrar bir araya gelebilecekler mi? Bugün bunu sağlamak için buradayız. Sayın H, neden eşlerinizin sizi terk ettiğini düşünüyorsunuz?
Demet ablacığım öncelikle çok sağ olun bu programı sağladığınız için. Buradan birinci galiba diyorum ki lütfen geri gel.
Soruya cevap verin Sayın H. İkili diyaloğa girmeyin.
Cevap soru neydi?
Neden eşlerinizin sizi terk ettiğini düşünüyorsunuz?
Şimdi benim aslında maddi durumum çok yerinde değil. Hepsi o yüzden terk etti.
Amına kodum başkomiseri nasıl durumu iyi değil. Doğrulan atak, doğrulan atak.
Orospu çocuğu sussana.
Peki, buradan eşlerinize seslenmek isterseniz şu an kameramız size zoom yapmış durumda. İsterseniz kalkın ayağa ve eşlerinize seslenin.
Buradan Fadime'ye sesleniyorum. Lütfen geri gelsin. Fadime gel. Çok zor durumdayım. Demet Hanım bile gözüme güzel gözüküyor. Lütfen gel.
Hattımızda Fadime kod adlı ilk eşiniz var.
İsim vermeyin.
Fadime Hanım, kod adı dedim. Fadime Hanım,
Efendim Demet abla.
eşin burada ve seni çok seviyor. Çok pişman yaptıklarına. Onu affedip geri dönebilecek misin ona?
Demet abla. Demet abla. Ben çok kırgınım Halit'e Demet abla. Halit Allah belanı versin Halit. Yaktın bizi
Öyle
Aa, bela
Halit.
deme canım.
okuma, bela okuma.
Öyle deme.
Dönüp dolaşıp seni bulur. Seni bulur.
Öyle deme.
Peki Halit, eşinle konuş şimdi. İkna et onu, hadi bakalım.
Karıcığım beni duyuyor musun?
Duyuyorum Halit.
Ben para kazanacağım. Lütfen gel.
Halit o samanlıkları ne çabuk unuttun Halit. O kadınlarla düşüp kalktın.
Samanlıklarda yaptığımızı anlatma burada. Gel.
O karpuzlara dokunacağım diye. Neyse Demet abla ben çok şey yapmayayım.
Deme onları.
Tamam, Halit'in ilk karısını hattan alıyoruz.
Evet.
Alalım hattan.
Yanıma gelsin. Hattan alın yanıma gelsin.
Kod adı Halit. Şimdi ikinci karın hatta. Ona bir şeyler söylemek istersen. Kod
Aşkım beni duyuyor musun?
adını bilmiyoruz. Kod adı aşkım olan karısı, ikinci karın.
Duyuyorum, hattayım.
Gerçek adı Hülya abla.
Neyse isim vermeyin.
Evet, Halit burada perme perişan Hülya. Ona geri dönmeni istiyor.
Demet Hanım.
Onu affedebilecek misin?
Ona ben dönmem, affetmem. Yalancının teki kendisi. Yalan konuşuyor.
Öyle deme canım, öyle deme.
Yalancı kendisi.
Kader bizi böyle hale getirdi. Deme öyle.
Yalan konuşma.
Ne olursun gel.
Çalışmaya gideceğim diye kumara gittin. Paraları yedin. Gelmem ben sana.
Vallahi yemedim. Hepsini bıraktım. İçtim hepsini. Hepsiyle bira içtim.
Evet, yanımızda Sayın H'nin iş arkadaşları var.
Evet.
Sayın Z. Neler söyleyeceksin bize? Bu evliliklerin, bu terk etmelerin sebebi nedir? Gördüğünüz hatalar nedir?
Şimdi biz ilk departman olarak şöyle düşünüyorduk. Dedik ki herhalde bu adam karılarını yiyor. Değil mi C?
Evet.
Kesiyor, doğruyor.
Kesiyor, doğruyor, gömüyor, kanlarını emiyor.
Gömüyor. Kanını emiyor. Vampir olduğunu düşündük biz çünkü hiç yaşlanmamış. Eski fotoğraflarımıza bakıyoruz. Hepimiz değişmişiz.
Yaşlanmıyor orospu çocuğu.
Bu aynı. Bu orospu çocuğu aynı gerçekten. Şimdi öyle de bir durum olduğu için ortada.
Sana diyor orospu çocuğu, sana diyor.
Öyle de bir durum olduğu için ortada. Biz tabii şimdi şaşırdık. Karılar dedik yiyor mu, ne yapıyor? Ama hani bir yere de varamadık. Yani bir sonuç elde edemedik. Sonuç olarak bu adam eline attığı kadını yok ediyor. Yani kadın sadece adamdan ayrılmıyor. Şehirden de ayrılıyor. Biz anlamadık.
Demet Hanım, hadım edesin bu oç.
Yani şöyle söyleyeyim.
Orospu çocuğu doğru konuş, küfür etme.
Hangi kadının elinden tutsa bir hafta bilemedin 2 hafta. Üçüncü haftayı gören yok. Yani biz bunu burada hep görüyoruz. Yanında sürekli başka bir kadın. Sürekli bir evlilik hadisesi. Ben bu adamın 2 tane düğününe katıldım. Ben bir sonraki düğününde buna ne takacağım biliyor musunuz? Altcoin takacağım. Altcoin. Gramlık alacağım.
Yükselir o. Güzel olur.
Çünkü yatırım olarak kullansın bari şey. Altın takıp takıp duruyoruz.
Arama arama, belgesel çekiyoruz, arama.
Ev aldık, araba aldık. Her şeyi aldık buna.
Porno değil, evet porno.
Her şey var. Doymuyor.
Evet.
Asla doymuyor. Karılar da bununla durmuyor. Demek ki kızların derdi para da değil.
Yani
Demek ki adamda bir sıkıntı var.
bir dakika, maddi durumum yetersiz derken yalan mı söyledi? Evet, siziz.
Demet abla vallahi
Yalan mı söyledi?
İyi yakaladı kadın, helal olsun.
cebimde olan para 3700 dolar.
Bir dakika Sayın E. Bir dakika Sayın E. Sayın Z. Yalan mı söyledi?
Buyurun. Yalan tabii. Ben motor aldım. Daha yeni. Kaç para verdik Sayın C?
100.000 verdik.
100 bin. 100 bin dolar verdik. Bunun %30, %40'ını aha bu adam verdi.
Yalan, hepsini kumardan kazandım, yalan söylüyor.
Aha bu adam verdi. Ya parası var.
Neler neler.
Hepsi
Parası var.
Yazıklar olsun.
karımın bile seni sattım verdim. Alçak herif.
Peki susar mısın Sayın E? Peki Sayın Z, Sayın C. Sayın E çapkınlık yapıyor muydu?
Yalan olmasın.
Departmanda bir ben kaldım sikmedi.
Çapkınlık yaptığını ben çapkınlık yaptığını görmedim ama bu dediği de yalan değil.
Çapkınlık yok.
Bu da doğru.
Kumarı var mı peki?
Çapkınlık.
Var var var, çapkınlık var, olmaz mı?
Yok
O görmüş.
Demet Hanım.
yok Demet abla.
O görmüş.
Demet abla yapmayın. Karımı istiyorum geri.
Peki eşlerinin bir anda terk etmelerinin sebebi sizce nedir? Ne hata yaptı Sayın H? Sizce yanlışı neydi?
Hiçbiri beni terk etmedi.
Otur, otur yerine.
Hepsini öldürdüm, açıklıyorum lanet olsun.
Otur yerine.
Hepsini öldürdüm. Kader kurbanı hepsi.
Evet, yönetmenimden aldığım habere göre bu itiraftan sonra Sayın Los Santos Polis Departmanı'ndan memur arkadaşlar Sayın H'yi almaya gelmişler.
Hepsini gömdüm evimin arkasında.
Buyurun efendim. Buyurun.
Yazıklar olsun bu adam bir de başkomiser ya.
Canlı yayında. Buyurun.
Los Santos Polis Departmanı tarafından
Komiser hanım.
Tüh be.
tutuklusun Sayın E.
Kahretsin seni be.
Buyur abi buyur.
Çıkarsınlar maskesini, çıkarsınlar.
Ellerini arkada birleştir.
Yazık.
Yazıklar olsun.
Orospu çocuğu sikerim ben lan. Lan seni.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin.
Ay, ay kalkın kalkın oynuyoruz kalkın.
Hadi biz de oynayalım.
Belanı versin. Oynuyor muyuz?
Hadi bakalım.
Sen oynama lan.
Çok teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hoşça kalın.